Yepyeni bir video herkese selamlar sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Roger ile birlikteyiz arkadaşlar.
Reaches the battlefield.
Roger önceden çok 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 metaydı. Şimdi artık düştü arkadaşlar. Roger'ın devri bitti diyebiliriz. Çünkü artık Roger'ı düşürebilecek hero'ları keşfettiler ve nasıl bir takım oyunu yapmaları gerektiğini keşfettiler ve Roger'ı oyundan sildiler arkadaşlar. Artık Roger diye bir şey yok. Ama ben gene de oynuyorum ve hala güçlü olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ve yanınızda Başya varken ormanı bir kesişe bakar mısınız? Aldın şu an kanki. Babaannenin içindeyim sanki. Sakin ol.
First blood.
First Blood geldi, çok iyi. Çok çok iyi. Abi güzel bir build'le halledeceğiz bunları. Gel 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 gel. First Blood'umuzu aldık, gel. Çarpımızı atalım abi. Boşta durmasın çarp. Güzel. Geldik abi o Esmeralda'ya. Bir agresiflik yine yap Esmer'e. Hadi adam çok iyi tankladı.
Enemy has been
Executed olsun. Tamam güzel abi. Esmeralda oyundan düştü. Executed falan fark etmez.
enemy has been slain.
Babaanneniz hiçbir yerde affetmez. Ne yapıyor la bu? M L.
Has been slain.
Aa çok ayıp. Doplan.
Request backup.
Doplan gel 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 gel. Dal abi, dal abi, dal abi. Ağzımda cuara var, bir sakatlık çıkacak, dal abi. Geliyor bizimki.
Ally has
Aldın şu an. Abi direkt maviye. Mavisi dalınca sıkıntı oluyor. Şimdi hızlı hızlı kasılalım, bunları çok çok hızlı düşürürüz. Abi sadece kasılmaya ihtiyacımız var ya. Bu Roger'da olay bu abi. Öncelik kasılmak. Kasıldık mı olay biter.
ally has been slain.
Eudora'mız gitti, güzel. Yukarı çıkmama gerek kalmadı çünkü düşürdüler herifi. Geri düştü. Bir postada ben düşüreceğim birazdan ama birazdan. Şimdi değil. Fazla skill kullanmayayım da. Manasal problemler yaşamadan halledelim bu işi.
Enemy has been slain.
Ally has been slain.
Geleceğim, beni bekle, bekle.
Sorry. Okay.
Sakin olun arkadaşlar. Bak yukarı oynamayın.
Back up.
Yukarı oynamayın. Sakin olun, sakin olun. Arkadaşlar çok agresifsiniz, çok.
Sorry.
Güzel, fiskesini aldık.
Request backup.
Öldü bu.
You have slain an
Güzel. Geliyor, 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 geliyor. Yas, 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 kaleyi. Oo. Bak sen ya.
Keep an eye on the map.
Keep an eye on the map. Okay. Şuradan bir geri çekil atalım. Ona tekrar gidiyoruz. Ona tekrar gideceğiz abi. Esmer'i düşürmek için şey aldırdım.
We're ahead in
Başıya aldırdım abi. Pasifini de biliyorsunuz ki Esmer için çok etkili. Attack the Turtle.
the turtle. Beware of ambush.
Tamam oğlum, bir dakika dur. Panik yapma. Big four'a ambush yapacağız onlara, merak etme sen.
Attack the turtle. Ally has been slain.
Geldim geldim, rahat ol. Bende bir turtle.
An ally has slain the turtle.
Oğlum yavaş vur lan. Lan öldüm lan. Çok fazla hasar yedim. Çok. Kerry bana kilitlendi. Ee, şey Harley bana kilitlendi. Dayak yedim. Abi başa varken onu çok rahat kesersiniz. Ama Gusion'da can yok. Okey. Geldim oraya. Geldim abi. Geldim ama arabaya dikkat. Arabaya dikkat. Geldim, sakin ol. Güzel.
I detect the scent of prey.
No ki agresif keke. No agresif, no agresif o. No agresif o bro. O ne güzelmiş base atma efektin. Yerler senin base atma efektini. E şu turtle'ımızı alalım abi, şeyimizi, mavimizi. Geleceğim o keriye yine.
An ally has been slain.
Beni bekle abi, beni bekle.
Down.
Güzel.
We can win.
Hadi ya, öldüm bu sefer. Aha.
You have slain
Hop dodge. Dodge. Hop dodge. Kardeşim.
The might of my bullet.
Güzel kaçtı. Ya babacım güzel dodge'lar be bunlar. Abi şöyle bir dakika.
Request back an ally.
Şurayı almam lazım çok hızlı.
Battle spell in cooldown. Killing spree.
Hop aldık. Güzel. Şimdi yukarıda bir kerimiz vardı.
You can't get away.
Anlıyorum. Çok iyi vuruyorsun. Çok iyi de bir hero'sun kankim. Ama sakin ol. Bir base atalım.
Game.
Hemen abi buradan çıkışımızı yapıp red'e gidelim.
An enemy has
Roger nasıl vuruyor ama yılan. Yılan kere cirke.
team destroyed a turret.
Abi bunu aldık. Güzel.
Head in turret.
You will
Şu kereyi bir kere daha düşürmem lazım abi. Çok fazla vuruyor çünkü. Görmüş olduğunuz gibi. Keri var ya, yok ediyor, yok.
scent of prey.
Ne yapalım bu yaştan sonra da rüzgarı mı alalım keriye be.
Your team destroyed a turret.
Aşağısı güzel oynadı. Dikkat edin.
I am not alone.
Geldim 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 geldim. Geldim dim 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 dim. Ha bu bunu bana çekmeye mi çalışıyor? Ne yapmaya çalışıyor? Anlamadım ki. Ha. Hop dodge. Kardeşim. Ya oğlum. Ya dodge makinesi Roger ya.
A gun is not my
Dodge makinesi miyim neyim arkadaşlar?
You destroyed a turret.
Hop. Kardeşim ver o kili. Şuraya geldim. Hemen burayı ittiriyorum.
I am not alone in this fight.
Kardeşim şöyle bir. Hop şöyle selamun aleyküm. iki, üç, dört, beş.
Unstoppable.
Unstoppable. Güzel double. Hemen çık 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 çık.
We're ahead in turret.
Keriye keriye. Keri öldü mü? Üf.
Your kill.
Aa, doğa rüzgarı almış Keri.
We're ahead in gold.
Onu kesmek biraz yorucu olacak benim için. Ben ne çıkıyorum abi? Hemen şuradan bir canavar avcısı.
I detect the scent of prey.
Ally has been
Abi canavar abi sonra ben de mi bir doğa alsam acaba diyeceğim de doğal bir kere için de doğa rüzgarı almak istemiyorum açıkçası ya.
on my way.
You will also be cursed.
Yani Athena alsam bundan daha yararlı.
An enemy has been slain.
Geldim abi. Oy oynadınız.
Godlike.
Bak oynuyorsunuz.
Godlike.
Oynadınız. Öldü bu da. Hop. Of.
Double kill.
Layla bir vuruyor kardeşim.
Wiped out. You destroyed a turret.
Oyun burada finito. Ölmeyeyim lan. Ay ay ay. Güzel, tamam. Minyon ölmesin diye kuleyi tankladık abi. Yeterli bence. Takım çok güzel oynadı. Gerçekten herkes çok çok güzel oynadı.
Victory!
Victory'mizi aldık. Nice. Güzel bir maçtı arkadaşlar. Efsanevi. Oo nice. M V P'yi de kapmışız. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Like attınız mı?
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Atmadıysanız hemen like at abi, bilirsiniz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Evet, Paquito'yu çektim. Bir Roger'da, Roger'dan sonra bir Paquito gider dedim.
All troops.
Hemen çektim abi Paquito'yu. İlk videoda kamera kapalıydı. Kusura bakmayın arkadaşlar. Müsait değildim. Açamadım. Şimdi Ruby tank yapacak. Okey. Karşımda benim Zilong olacak. O da okey. Anlıyorum. Kapışmak istersen gel buyur. Güzel. Sakin ol kardeşim.
Scar line is a badge of glory.
Of. Erkek ya nasıl vuruyor görüyor musunuz? Allah al canım benim al.
Make every move count.
Al ben sana aldıracağım. Senin merak etme, ben seninle ne güzel oynayacağım. Şimdi şunu alalım abi biz.
You are stronger than your fear.
Güzel, buraya aldık.
First blood.
Şimdi bu kulenin içinde belli çıkmayacak.
My journey, no end in sight.
Ya da şurada bir yerde bakalım. Burada değilse şuradadır. Aynen. Hemen Red'e yardıma gidelim abi. Bizimkiler patates olmasın orada. Geldim. Şu ölsün.
Than your
Başka bir fena olsa onu orada yok etmişti.
Enemy has been slain.
Neyse güzel. Güzel güzel. Word abi. Değdi yani, ölmemize değdi arkadaşlar. En azından Gort Mort hasar vurdu. Ruby tankladı. Alsın alsın. Tamam. Anlıyoruz arkadaşlar. Sorun yok.
I earn respect.
Şimdi bu önde. Ben açılamıyorum öne doğru. Beni çeker çünkü kule altına.
Bekleme oğlum. Bekleme.
Why take the punch if you can dodge it?
Kalabalık yapma ticari. Ay. Kör oldum.
I bring hope with my very hand.
Öldün çık.
Have slain an enemy.
<laughs> Anneni. Ay. Az daha ölüyordum baba, kaç. Hemen direkt kaç. Topuk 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 yaylası topuk. Güzel. Abi ormancı yapmayacağım aslında ben ya. Ormancı yapmayacağım için şu e, ikinci baltaya bence gerek yok.
Every scar
Thank you.
Ormanda güzel gidiyor çünkü sürekli ormana vurduğun zaman şey birikiyor.
Killing spree.
Siteyin birikiyor.
You have slain an enemy.
Çok iyi.
An enemy has
Çok iyisiniz kardeşlerim. Oynuyorsunuz bu lanet oyunu.
been slain.
Gir abi buraya. Gir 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 gir. Oh, beleşten yüz elli yüz altmış gold arkadaşlar. Kuleyi bile alırız lan.
Attack!
Aha, Franco geldi.
Attack!
Dur, don't attack, don't attack çekme hemen. Adam abilerini çağırmış. Görmüyor musun ne kadar kalabalıklar.
I bring hope.
Şunu alabilirsem çok iyi olacak. Güzel. Franco burada ama hala. İkisi beni döver mi? Döver. Her türlü döver.
Learn from defeat.
Evet. Franco burada ne işin var kankam? Beatrix'le oynasana ya. Bak geçiyorlar şuradaki çalıya, bekliyorlar. Allah'ım, geçen videoda da böyle olmuştu.
Is a bad
Hanami videosundaydı galiba. Önünde...
Ally has been slain. Killing spree! An ally has been slain.
Sakin olun lan.
Initiate retreat!
Abi yemediğim kalmadı ha. Kanka güzel bir oyun yaparsan döveriz onları. Desene Franco burada diye.
punch if you can
Geri çekil attım.
Mega kill!
Sen görmedin. Şimdi abi bunu çıktık. Buradan hemen bir zırh delmesi değil de e, şuradan avcı darbesi, sonra antik zırh mı yapsak diye bir düşünüyorum.
A knockout.
Ya ben geri çekil attım orası için. Of. Çok güzel vurdum. Çok güzel vurdum. Bu gelmeyecek. Bu belli.
If you can
Bu çalının içinde kalacak arkadaşlar. Bu çalı gülü oldu. Tamam. Kule altı gülü bu. Bunu çok düşürdük. Bu şu an hiçbir şey yapamaz. Ama üç kill almış lan aslında.
Initiate retreat!
Ulan beleşçi infaz atacaktım, herif uçtu.
I bring hope.
<laughs> İnfaz çakacaktım, herif uçtu ya. Abi turtle al. Turtle al.
The turtle!
Al şu turtle'ı.
You destroyed a turret!
You are stronger.
Launch attack!
Al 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 al. Ya kankim sen boş ver onları. Gel al şunu gel.
Every scar mine is the best.
Seni ne yapıyorsun?
Shut down. Your team destroyed a turret.
Öldüm ben. Sağ ol Feni. Abi almayanın turtle'ını alırlar. Turtle'a ben çok kafayı takıyorum arkadaşlar. Şu turtle'ı zamanında alın.
Our turret has been destroyed.
iki saniyelik işi var o turtle'ın ya. Sanki Lord gibi davranıyorlar şu turtle'a, beni deli ediyorlar abi.
In sight.
iki saat geçmiş hala bir turtle alamadılar ya.
Ally has been slain. Initiate retreat. An enemy has been slain.
Bak beleşçilere bak. Sizi beleşçiler sizi.
You have slain an enemy.
Nereye lan? Çalın içinde kaldı herif, kaçıyor ha.
Beware of ambush. Launch attack.
Geliyorum ha. Zilong. Şimdi şurayı da alalım. Saber dep.
Sway knows where he's going.
Deperiz kanka, sıkıntı yok.
Our turret has been destroyed.
Sen yeter ki dep dep beni iste yani. Anladın mı? Saber iste. Güzel. Bu itemi de çıktık.
Hope with my very hands.
Şimdi ben şuradan bir ee, antik zırhın alt itemini alayım.
Slain. Our turret is under attack.
Kankam nereye kaçıyorsun? Nereye kaçaysın? Yalnız o Beatrix'i dövmezseniz arkadaşlar sıkıntı çıkacak. Benim tavsiyem Beatrix'i dövmeniz.
Request backup.
Gördüm onu.
Be the winning side.
You have slain an enemy.
Sakin ol. Çok iyi.
An enemy has been slain. Thank you.
Yukarıda Zilong var bir yerlerde ama dur bakalım nereden çıkacak.
Okay.
Gelmediğine göre buralarda bir yerdedir diye tahmin ediyorum. Neredesin lan Zilong? Ana Zilong oyundan çıkmış arkadaşlar. Zilong'u ağlatmışız herhalde, kızmış bizlere.
Roll with the punches.
Şimdi benim hem bir Dreadnought almam lazım, bir Athena şart.
Request back. Launch attack.
Bak Zilong arkadan dolaşmış geçmiş mi de adam adam.
Ally has been slain.
Kardeşim adam oynuyor ya.
Killing spree. Initiate retreat.
Evet, Killing Spree. Layla öldü.
Down. Your team destroyed a turret.
Tamam artık bana geliyorlar, belli oldu. Belli oldu aga. Ben şuradan bir sırt delme de alayım.
An enemy has been slain.
Geldim oraya. Adamları bana çek oğlum, bana bana.
Turn off voice chat. Our turret is under attack. Launch attack.
Kaçma lan.
Launch attack.
Killing spree! An enemy
Sakin olun lan.
An enemy has been slain.
Oy döver ha.
Destroyed a turret.
Abi attack the turtle.
The Lord.
Attack the lord yani. Dal. Dal lord'a dal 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 dal.
An enemy the Lord.
Toplan toplan. Çarplı çocuk toplan.
Lift me up.
Bak.
Ally has slain Lord.
Çarp sizde ve base atıyorsunuz. İlginç. Dedim ama Fanny fazla bilmiyor arkadaşlar. Hızlı bitirmemiz lazım. Fanny şu an karakterin gücünü kullanıyor. Buradan hızlı hızlı gitmeye gerek yok abi. Ben şu zırh delmeyi alayım.
Request backup.
Oy ne can yeniledim be. Güzel. Abi ver şuradan hemen Dreadnought zırhını fullleyelim.
Launch attack.
Lord'u ittirmeyin. Lord'da kalmayın abi.
With no end.
Lord'da kilitli kalmayın.
Request backup. Ally has been mega.
Oha! Adam ip atmayı bilmiyor ya. Vallahi ip atmayı bilmiyor ya.
Destroyed a turret. Launch attack.
<laughs> Allah'ım delireceğim ya. Şimdi abi Franco güzel. Franco'yu düşüreceğiz şimdi.
You have slain an enemy.
Güzel.
Kill.
Şurada bir yerde Zilong olması lazım. Nerede lan bu Zilong?
Resilient.
Zilong aha geldi. Oo. Hayırdır oğlum? Sal beni, sal beni, sal beni. Çarpı attı güzel. Atsın abi, sıkıntı yok. Alın şunun maviyi. Lane'leri pushlayın. Halledeceğiz. Sıkıntı yok. Şu Dreadnought'u bir tamamlayalım. Ardına bir Athena. Halledeceğiz.
Roll with the
Güzel. Bunu hallettik.
Request backup.
Ver abi bana bir tane Athena. Şu haritadan tek yemeyelim.
resilient, strong,
Launch attack.
Bak. Dedim ama abi Fanny bilmiyor.
The Lord.
Lord var, yaptığı hataya bak.
feet.
Launch attack the Lord.
Bak satmayın orada arkadaşlar. Alalım Lord'umuzu, ilerleyelim. Nasıl fikir?
Mega kill.
Bence çok güzel bir fikir.
Request backup. Attack the Lord.
Gelin abi. Ama bekle, Saber var. Saber var. Dur, sakin ol. Sakin olun. Önce çalı kontrol. Bura boş. Bura boş. Güzel.
I bring very hand.
Ama öbür tarafta da olabilirler.
Ally has slain Lord. An enemy has been slain. Ally has been slain.
Çok iyi, gir buna, gir buna, gir buna. Çok güzel.
Unstoppable.
Oo, Feni Baba'ya bak sen, kill alıyor. <laughs> Ya Feni Baba.
Stronger than your fear.
Oynuyorsun lan bu lanet oyunu Feni. Görüyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Abi eşit. Her yeri eşit itin.
No time for regret.
Şimdi bu kulenin şeyi patladı.
A knockout!
Abi şu an hayatta değiller.
I earn respect.
Hop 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 hop. Sakin, sakin. Abi herkes hayatta ama kimse kule tutmuyor. Güzel.
Makes way.
Kalmışlar maçı.
Destroyed a turret.
Keep going.
Burada açıldı, güzel.
Destroyed a turret. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Double kill.
Çok güzel. Dal kuleye. Dal kuleye abi. Finito. Babacım bu kadar ya. Bu kadar ya. Güzel maçtı.
Victory!
Sağlam maçtı. Eğlenceli maçtı arkadaşlar. M V P tabii ki babaannen. M V P'yi bırakmam. On üç on güzel maçtı. Like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.